İngiltere Başbakan Yardımcısının son açıklaması ile birlikte iki bin yirmi dört yılı ile birlikte büyük bir güneş patlaması öngörülüyor. Bilim camiasının yaptığı araştırmalar neticesinde de bu yönde açıklamalar mevcut. Bu konuda NASA gibi otoriter kurumlardan da net bir tarih veya net bir açıklama henüz gelmedi.
With the Chinese state-affiliated A P T
İngiltere Başbakan Yardımcısı Oliver Dowden, "Evlerinizde pil ve pil ile çalışan cihazlarınızı stoklamanızı tavsiye ediyoruz.
for involvement in malicious cyber activity targeting officials, government entities, and parliamentarians around the world.
Ayrıca olası bir elektrik kesintisi için de evlerinizde mum da bulundurmanızı öneririz" şeklinde açıklama yaptı.
The U K does not accept that China's relationship with the United Kingdom is set on a predetermined course.
Ancak bu açıklamadan hemen önce İsveç hükümetinin de bir açıklaması mevcut.
This depends on the
Onlar da şöyle dedi: Potansiyel, uzun süreli elektrik ve internet kesintilerine karşı önlem alınmalı. Pil ile çalışan araçların yanı sıra mum da stoklayınız. Yine bu konuda Kalküte Uzay Bilimleri Merkezi adına Doktor Dibyendu Nandi'nin yaptığı açıklamada yirmi beş numaralı mevcut güneş döngüsü iki bin on dokuz yılında başladı. Yaklaşık iki bin otuz yılına kadar devam edecek. Enerji patlamaları güneş patlamalarına neden olacak. Beklenenden daha erken iki bin yirmi dört yılında yaşanabilir. Eğer bu güneş patlaması yaşanırsa dünyanın dört yüz gün blackout yani karanlık kalacağı iddialar arasında yer alıyor. Sizce böyle bir şey ne kadar mümkün? Olası güneş fırtınası patlamasında yaşanacaklar, uzun süreli elektrik kesintileri, elektronik araçların bozulması, internet erişiminin durması, uydu ve haberleşme sistemlerinde bozukluklar, demiryolu ve uçak seferlerinde aksaklıklar, tüm bu sebeplerden oluşan gıda ve su temini sıkıntısı bir Eylül bin sekiz yüz elli dokuz yılında böyle bir olay yaşandı. Carrington olayı olarak bilinen bin sekiz yüz elli dokuz yılında gerçekleşen güneş fırtınasında dünya üzerindeki iletişim sistemlerine büyük etkiler bırakmıştır. Güneşten on milyar atom bombasına denk gaz ve atom altı parçacıklar püskürdü. Elektromanyetik patlamaların neden olduğu bu olay, telgraf sistemlerine ciddi zararlar vermiş ve iletişim ağlarının çökmesine sebep olmuştur. Peki siz böyle bir olayın yaşanmasına ne kadar ihtimal veriyorsunuz? Dünya böyle bir krize hazır mı? Haberleşme ağları, elektronik ve internet sisteminin çökmesiyle oluşacak bankacılık sorunlarına hazır mısınız? Oluşacak gıda temin sorunu ve su sıkıntısı için hangi önlemleri aldınız?